Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni D V futbol parası çekilişimiz devam ediyor. Çekilişimizde arkadaşlar iki kardeşimize iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar otuz Ağustos tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan kanalımıza abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman lafımızı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsaneler ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber eFootball iki bin yirmi üç mobilde bedava bir şekilde Neymar verilmesi hakkında bilgiler vereceğim arkadaşlar. Lütfen videomuzu da atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Dün de arkadaşlar efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi eFootball iki bin yirmi dört Mobile Lite hakkında. Hangi sunucular çıktı, hangi sunuculardan yararlanabiliyoruz, bizler de indirebiliyor muyuz? Hepsini detaylı bir şekilde anlattım. O videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızdan mevcut. Hemen arkadaşlar konumuza döndüğümüzde dünkü videomuzda da zaten birkaç bölümünde zaten belirtmiştik. Bedava bir şekilde Neymar'ın dağıtılacağını. Şimdiki arkadaşlar videomuzda da bunun hakkında ufak tefek bilgilerimizi verip videomuzu noktalandıracağız. Ama videomuzu noktalandırmadan önce de şu bilgileri vermek istiyorum. Arkadaşlar eFootball iki bin yirmi dört Mobile çok çok az kaldı. eFootball iki bin yirmi dört Mobile çok çok az kaldı. eFootball iki bin yirmi dört Mobile çok çok az kaldı. Neden üç kere diyorum arkadaşlar? Çünkü üç hafta gibi bir süreç kaldı şu anlık bilgilendirmelere göre. Şimdi arkadaşlar eFootball iki bin yirmi dört Mobil artık bir ay gibi, en fazla bir ay, en fazla hadi taş çatlasın, taş çatlasın bir buçuk ay gibi bir süreçte oyun çıkacak. eFootball iki bin yirmi dört ile beraber çıkacak oyunlar. Yani etkinlikler daha doğrusu. Etkinlikler arkadaşlar analik yüzde yüz kesinleşti. yüzde yüz çıkacak. Türkçe spiker hakkında da bilgiler gelmiyor şu anlık. Onun hakkında da bilgiler veremiyoruz. Konami tarafından resmi ve sızıntı bilgiler gelmedikçe. Ama arkadaşlar analik yüzde yüz çıkacak. Analik ile beraber beraber arkadaşlar şöyle baktığımızda da ya şunu da belirteyim, analik ücretli bir şekilde çıkacak. E-futbol parasıyla satın alabileceğimiz bir şekilde çıkacağı hakkında sızıntı bilgiler geliyor. üç bin e-futbol parasını satın alabileceğiz veyahut da farklı e-futbol paralarını satın alabileceğiz. Yani böyle bir bildirim var. Bunu da belirtmek isterim. Yani elimden geldiği kadarıyla da arkadaşlar Konami tarafından aldığımı, sizlere paylaşabildiğim kadarıyla arkadaşlar son dakika haberleri paylaşmaya çalışıyorum. Sizler de arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Bir de bildiğiniz üzere arkadaşlar dünkü videomuzda eFootball iki bin yirmi dört Mobile Lite hakkında bilgiler vermiştik. Bu videomuzda izlemediyseniz izleyip Videomuza like atıp kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirim açarsanız tekrardan ve tekrardan söylüyorum, beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bedava bir şekilde Neymar kampanyasının başlangıcı nereden geliyor? Öncelikle onu söyleyeyim. Ha bu bilgilendirmeyi ben nereden alıyorum? Bu bilgilendirmeyi ben Japonya e, sızıntı bilgilerinden alıyorum. Öncelikle bunu söyleyeyim. Dünkü bilgilendirmemizi Araplardan almıştık. Bugünkünü Japonya sitelerinden aldım. Şimdi arkadaşlar Neymar neden söz konusu? Bildiğiniz üzere Lionel Messi'nin ikon kartı dağıtıldı. Epic kartı dağıtıldı. Ronaldo'nun dağıtıldı. Rashford'un dağıtıldı. Maradona'nın dağıtıldı. Neymar'ın dağıtılmış olabilir ama hiçbir zaman Epic kartı öyle dağıtılmadı arkadaşlar. Bedava bir şekilde verilmedi. Ve Neymar arkadaşlar bedava bir şekilde verilmesini bekliyoruz bu noktada. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere oyunda büyük bir güncellemenin gelmesi bekleniliyor. Onun hakkında da detaylı bir bilgilendirme videosu gelecek. Pusuda kalmanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde Neymar'la beraber de arkadaşlar bedava bir şekilde bin e-futbol parasının verileceği hakkında bilgiler geliyor ufak ufak. Bu noktada da arkadaşlar cidden bizi heyecanlandıran şeyler oldu. Çünkü bin e-futbol parası gayet güzel bir miktar. Ama şimdi bin e-futbol parası giriş kampanyası olarak gelmiyor. Veyahut da direktmen hesabımıza bin e-futbol parası olarak aktarmayacaklar. Ne, yani ne yapacaklar peki? Şimdi arkadaşlar tur tur gelecekmiş. beş hafta boyunca ilerleyecekmiş. Bu güncelleme ile beraber olacak kampanyalarmış. Şimdi beş hafta boyunca her hafta oyuna bir giriş etkinliği geliyormuş. Ve bu giriş etkinliğinde de atıyorum birinci gün giriş yaptığımızda şu kadar G P, ikinci gün giriş yaptığımızda şu kadar X P, üçüncü gün giriş yaptığımızda yüz e-futbol parası. Ve bu bin e-futbol parasını beş haftaya bölmüşler arkadaşlar. Böyle bir sızıntı bilgi var. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. <coughs> Ha bu arada arkadaşlar bildiğiniz üzere de videomuzun başında gördüğünüz lakin atlayanlar veyahut da anlamayanlar için tekrardan söylüyorum. Yeni dev e-futbol parası çekilişimizde bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizde iki kardeşimize iki bin yüz otuz e-futbol parası satın alacağım. Yani toplamda dört bin iki yüz altmış e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimize arkadaşlar katılmak tamamen ve tamamen ücretsizdir. Katılmak için yapmanız gerekenler kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde de. Yani arkadaşlar bu noktada da sizlere söylemek istediğim, ee, katılan zaten yani yok mu? YouTube hikayeler kısmından birçok kardeşimize şu ana kadar bedava bir şekilde epic oyuncular olsun, bedava bir şekilde MyClub paraları olsun dağıttık.
elli beş bin kişilik koca bir aile olmuştuk. Tekrardan e, YouTube'a üç ay bir ara verdik. Bazı sıkıntılar yüzünden, bazı kıskanç kanalların bizlere atmış olduğu ihtarlar yüzünden sebepsiz yere. İletişimi geçmeye çalıştık vesaire. O konularda pek fazla girmek istemiyorum. Ee, ama ben arkadaşlar bu piyasada yeni değilim. Bu piyasada arkadaşlar videolarıma gelirseniz en eskiyi alırsınız, benim çocukluğumu göreceksiniz. Ortaya gelirseniz gençlik halimi ve en son yani bu videoyu izleyenler de yaşlılık halimi diyormuşum. Yani çocukluğumu on dört yaşımdan video atmaya başladım bakın. Lise zamanlarımdaydım. Ortaokuldan liseye yeni geçtim. Ee, video atmaya başladım. Şu an lise bitti. Bir yıl oldu, iki yıl oldu. Yani vesaire arkadaşlar, üniversite falan olursa harika olur. İnşallah arkadaşlar bakıyoruz. Ee, inşallah yani hayırlısıyla. Yani demek istediğim, bu piyasaya yeni çıkmadık. Bu YouTube video içerik üreticisi, içerik üreticisi yeni değilim. Beni bilenler bilir arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla da ben de sizlere yardımcı olmaya çalışacağım tabii ki de. Bu noktada da arkadaşlar desteğim üzerinizde olacaktır. Ee, şöyle baktığımızda da bedava bir şekilde Neymar'ın yanında da Rummenigge, Xabi Alonso, Paulo, e, Paulo Sergio gibi efsane isimleri görüyorsunuz arkadaşlar. Zaten denecek bir şey yok. on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç bütün serileri elimden geldiği kadarıyla çektim. bin beş yüz videoya ulaşmaya çok çok az kaldı. Hatta birçok videomuzu tekrardan geri kaldırmak zorunda, zorunda kaldık ihtardan dolayı. Bir yüz yüz elli videomuzu kaldırdık. Yoksa bin altı yüz bin yedi yüz videomuz var yani. beş yıllık bir emek var arkadaşlar bu kanalda aynı şekilde. Bir aile olduk resmen ya birbirimize, yani nasıl söyleyeyim? Ee, kötü günümde olsun, depremlerde olsun vesaire olsun elimizden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalıştık. Bu noktada da elimden geldiği kadarıyla sizlere arkadaşlar yardımcı olmayı düşünüyorum. Yani arkadaşlar şu an sizlere verebileceğim en büyük miktar bu. Keşke daha çok izlensem de, keşke daha çok para kazansam da sizlere on iki bin futbol parası dağıtsam. Yani yok mu para kazananlar? Var ama dağıtıyorlar mı? Yok. Bu noktada da <sighs> yani diyeceğim bir şey yok. Kendileri bilir. Videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Hem bir sizlerle dertleşmek istedim, hem sohbet tadında hem de arkadaşlar bilgilerimizi vermek istedim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bizlere büyük destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.